İçeri açılan poliüretan kedi tüllü dose kedi sinekliği. Şurada bir kilidimiz mevcut. Kilitleniyor. İçeri açılmıyor. Bu şekilde şöyle tutun Özgür Bey. Bu şekilde açılıyor. Balkona çıktım gelmesin diye şurada bir tane de çıt çıt koyuyoruz. Mesela yerinden çıkabiliyor. Şöyle tülü yakından gösterin. Şöyle kalın tül, yani kediye yüzde doksan dokuz dayanıklı. yüzde bir ihtimal her zaman bırakıyoruz ama şu ana kadar yırtabilen bir kedi çıkmadı. Kolayca yerine takıyorum. Bu şekilde de kilitliyorum. Pimapen'in kapanmasına engel yok. Diyelim şurada kol var diyelim. Bu sineklik olmuyor çünkü kolu sökmek gerekiyor. Ama burada öyle bir durum yok. Ben yine bunu anlatırken anlatayım. Bir de mesela pencerelere daha ucuz isteyenler için şu şekilde tak çıkar. Şöyle. Bu şekilde. Yani kedinin bunda da ittirme ihtimali yok pencerelerde. Bir de içeri açılan var biliyorsunuz zaten videolarımızı izlediyseniz. Dose kedi sinekliği.